Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Deep Learning yani derin öğrenme kavramına şöyle basit bir giriş yapmıştık birlikte. Orada önemli bir noktaya vurgu bırakmıştık arkadaşlar. Makine öğrenmesi ve Deep Learning arasındaki farklar içerisinde aslında. Makine öğrenmesi yapısı daha küçük veriler ile çalışır iken derin öğrenme daha büyük datalara yani verilere ihtiyaç duyuyor. Bunu söylemiştik. Peki buradaki bu büyük veri dediğimiz yani sizlerin de belki bir yerlerde gördüğünüz, duyduğunuz bu Big Data kavramı nedir? Bu videoda da kısaca biraz ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle data kavramından başlayalım. Data ne demek? Yani veri, basit bir tanım yapmak gerekirse nasıl bir tanım yapabiliriz? Mesela ölçebildiğimiz ve saklayabildiğimiz, gerektiğinde işleyerek bilgi ortaya çıkartabildiğimiz bir yapı olarak basitçe bir tanımlama yapabiliriz. Bu arada data kelimesinin kelime kökü de çok ilginç arkadaşlar. Latinceden geliyor. Onu da burada size göstereyim hemen. Dare kelimesi İngilizce to give yani aslında vermek anlamına gelen kelimeden türüyor. Daha sonra datum dediğimiz işte bu dare'in aslında geçmiş hali düşünebilirsiniz. Verilen gibi düşünebilirsiniz. Verilen üzerinden gelen bir kelime arkadaşlar. Böyle bir karşıma çıktı. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çok önemli mi? Çok da önemli bir şey değil. Sonuçta bu dil bilimcilerinin işi ama ilginç bir şekilde. Daha da ilginç olan şu aslında. Data kelimesi arkadaşlar, datum kelimesinin yani verilen kelimesinin çoğulu mu tekili mi? Bunun üzerine çok ilginç tartışmalar da var dil bilimi üzerinde. Yine eğer ilginiz var ise ona da bakabilirsiniz. Böyle farklı bir şey göstermek istedim. Peki data yani veri. Bunun tanımını öğrendik arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle bir piramit yapısı göstermek istiyorum. Bu piramit yapısına enformasyon piramidi veya information piramidi adı veriliyor arkadaşlar. Peki bu piramit bize neyi anlatıyor? Aslında bu piramit arkadaşlar veriden en üst seviye olan wisdom yani bilgeliğe kadar giden yolun bir patikası gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. En temel yapı taşı data dediğimiz veri yapısı arkadaşlar. Daha sonra bu bilgiye dönüyor. Daha sonra tecrübeye dönüyor. Tecrübe de bilgeliğe dönüyor arkadaşlar. Bu tabii ki bütün hayatımızda da böyle. Yani sadece bir veri nezdinde ya da bizim eğitimimiz nezdinde düşünmeyin. Bu süreç insanlık içinde, canlılar içinde bu şekilde ilerleyen bir süreç arkadaşlar. Şimdi temel yapı taşımız data, yani veri. Bunu mesela nasıl bir örnekle ilerleyebiliriz? Mesela bir pizza tarifi veya bir yemek tarifi ile ilgili bir kitap aldınız. Bu kitap içerisinde arkadaşlar yüzlerce, binlerce kelimeler var. Aslında bu kelimeler bizim için bir data olarak algılanabilir. Yani bu kitabın içerisindeki bu kelimelerin hepsi bizim için bir veri. Daha sonra biz o kitabı açtık, okuduk. Yemek tarifini veya neyse kitabın konusu. Bununla ilgili kitabı bitirdik ve artık biz şunu yaptık. Data içerisinden information aldık. Yani verilerin, dataların birleştirilmesi ile aslında genel bir gözlem yaparak bir information adı aldık. Yani ne demek arkadaşlar? Bilgi aldık. Datadan artık bilgi ürettik. Daha sonra bilgiyi öğrendikten sonra eğer gene şeyden gidelim, yemek tarifinden gidelim daha net anlaşılır diye. Şimdi gittiniz mutfağa, kendiniz bu kitaptan öğrendikleriniz ile bir pizza yapmaya çalıştınız. Artık siz bu işi tecrübe edinmiş oldunuz. Eğer bu işte uzmanlaşmaya devam ederseniz de bu durumda da yine bilgelik seviyesi dediğimiz wisdom seviyesine gidiyor olacaksınız. Şimdi bu enformasyon yani information piramidi yapısında işleyişi bu şekilde. Ham bir datadan başladık, bilgi aldık, tecrübe edindik ve daha sonra bu işi çok daha ilerlettik arkadaşlar. İşte bilgisayar tarafında da bu işler biraz da buna benzetilebilir. Yani makine öğrenmesi ve derin öğrenme yöntemleri de aslında sıfırdan başlanan bir data süreciyle devam eder. Onun içerisinden bilgi çıkartılır, bilgiden tecrübe edilir. Daha sonra süreç daha da ileri düzeye götürülür arkadaşlar. Şimdi eskiden teknoloji bu kadar gelişmiş değildi. Geçmişte veri toplamak, verilere ulaşmak, verileri depolamak çok daha zor bir süreçti. Ancak günümüzde teknolojiler gelişti, veri toplama araçları genişledi, veri saklama araçları genişledi, veriye ulaşma kolaylıkları başladı. Bu durumda da artık teknolojiler de gelişmeye başladı. Yani veri büyüdükçe ve genişledikçe de artık farklı kavramlar ve ihtiyaçlar ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. İşte Big Data kavramı da bunlardan bir tanesi. Türkçe'ye büyük data veya büyük veri olarak çevriliyor olsa da tek bir noktaya odaklanmamak gerekiyor Big Data içerisinde. Yani verinin sadece büyük olması, Onu Big Data class'ı içerisinde maalesef tanımlayamıyor arkadaşlar. Yani verinin çok olması demek illa büyük data, Big Data'dır demek değildir. Peki nedir bu Big Data kavramı arkadaşlar? Big Data kavramı genellikle 4V modeli ile açıklanmaya çalışan, ilk çıktığında 3V, daha sonra 4V, hatta şimdi 5V olanları da var. Model dediğime bakmayın, sadece genel bir kapsam başlığı içerisinde bir datanın Big Data içerisinde tanımlanabilmesi için gerekli olan koşulları bizlere söyleyen bir yapı arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir data yapısının büyük, yani Big Data olarak anlamlandırmak için volüm yapısına bakılır. Yani volüm ne demek? Hacim. Verinin büyüklüğünü temsil eden bir yapı arkadaşlar ki genellikle de bu byte cinsinden ölçülür. Byte cinsinden dediğimiz kilobyte, megabyte, işte gigabyte, terabyte, petabyte şeklinde ilerleyen çok büyük noktalara kadar giden bir süreç arkadaşlar. Yani volüm yapısı aslında buradaki byte cinsinden ölçülen bir yapı. Peki nedir bunun sınırı? Yani ne olursa büyük data olur. Hangi sınırı geçerse büyük data olarak isim vermemiz gerekiyor. Bununla ilgili net bir tanım yok arkadaşlar. Ancak şunu söyleyebiliriz. Kişilere, kurumlara, sektörlere göre değişebilen bir kavram bu. Şimdi bazı sektörlerde veya bazı kişilerde, bazı kurumlarda atıyorum işte terabaytlar bir big data oluşturabilirken bazılarında çok daha büyük veri yapıları, işte zettabyte'lar big data olarak anlamlandırabiliyor. Yani bununla ilgili çok net bir tanım yok. Öyle kafanızda da bir sınır çizmek istemiyorum açıkçası. Bu volüm yapısı dediğim gibi miktar anlamında, byte cinsinden ölçülen miktar anlamında big data'yı oluşturan bir koşuldan bir tanesi diyelim. Koşullardan bir tanesi. Yani biz direkt hani big data deyince aklımıza direkt volüm geliyor olabilir. Yani çok büyük veriler olduğu için bunlar big data'dır, büyük data'dır diyebiliriz ama bu noktada biraz yanılıyor da olabiliriz. O yüzden volüm sadece, yani hacim kısmı bunun sadece koşullardan bir tanesi olarak adlandırılır arkadaşlar. İkinci V'miz variety dediğimiz Türkçe'ye çeşitlilik olarak çevrilebilen bir kavram arkadaşlar. Bu yapı ise veri türünün çeşitliliğini bize vurgular. Yani tek bir çeşit veriden ziyade verinin çeşitliliğini bize vurgular. Şimdi örneğin bu veri tipleri üzerinden ilerleyelim. Mesela diyelim ki sosyal medyadan Atıyorum veri topladınız. İşte genellikle bunlar nedir? İşte metinsel veri olabilir. Veya bunun dışında bakın resim kullanılabilir veya link alınabilir veya video alınabilir. Şimdi böyle farklı farklı veri yapıları var. Hatta daha spesifik veriler vardır. Atıyorum bir internet sitesinin linki veya daha spesifik bir şey verelim. Görüntü sensörleri gibi mesela otomatik araçlardaki görüntü sensörleri gibi farklı veri yapılarını da yine bu şekilde Big Data'nın içerisinde veri çeşitliliğinin olması gerekiyor arkadaşlar. Yani buradaki variety, çeşitlilik dediğimiz metin, özür diliyorum, veri yapılarının çeşitliliği anlamına gelir. Yani tek bir tip veri tipinden değil, farklı veri tiplerinden oluşan bir alan olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Üçüncü kavram veracity dediğimiz gerçeklik, doğruluk olarak da çevrilebilirsiniz bir kavram arkadaşlar. Bu kavram bizlere verideki güvenilirliğin ortaya çıkması için gerekli olan bir yapı. Yani bu elimizdeki veriler bizim için doğru bilgi çıkarımına yarayacak mı, uygun mu? Bu süreç aslında veri sağlığı süreci olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Bu genellikle veri, metin diyorum hep veriye, nereden aklıma geliyorsa, verinin ön işleme dediğimiz süreci içerisinde, yani temizlenme sürecinde ele alınması gereken bir konu olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Son olarak da velocity dediğimiz, Türkçe'ye de hız olarak çevrilebileceğimiz bir yapı arkadaşlar. Bu yapı ise bizlere büyük data ile ilgili verilerin hızlı işlenme sürecinin gerekliliği hakkında bir koşul koymaya çalışıyor. Yani aslında akan bir veriyi bizim için temsil ediyor. Yani statik değil, dinamik bir veri akışının olması gerektiğini bizlere söylüyor arkadaşlar. Mesela bu nedir? İşte atıyorum borsa verileri aklınıza gelebilir. Veya bunun dışında atıyorum bir e-ticaret sitesinde sürekli alışveriş datalarının dönmesi, sürekli yeni üyelerin gelmesi gibi bu data havuzuna düşen verinin statik değil, dinamik şekilde akmasını bizlere söyleyen bir yapı arkadaşlar. Buradaki hız kavramı ise. Peki büyük veri kavramı tabii ki bu şekilde kısa böyle 10 dakika 15 dakikalık video ile anlatılabilecek bir kavram değil ama bizim de zaten çok fazla teknik kısmıyla işimiz olmayacak. Çünkü Big Data'nın çalışma alanı, spesifik olarak çalışma alanında çok daha farklı konularda girebiliyor arkadaşlar. Farklı veri tabanları, farklı yazılımlar, farklı teknolojiler yine girebiliyor. Biz sadece En azından bir tanım, bir mantığını anlamak için, basit bir tanım yapmak için böyle kısa bir video çekmeye çalıştık arkadaşlar. Big Data kavramı da bu şekilde, artık büyük verinin ne olduğunu öğrendik diye düşünüyorum temel anlamda. En azından büyük verinin sadece byte cinsinden bir büyük veri olmadığını, farklı koşullarının da olması gerektiğini öğrenmiş olduk arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.